Haritaya dağılmış bir vaziyette bekliyor. Tabii Navi'nin bir stili vardır. Genel itibariyle oyunu önden alırlar. Onların hücum kurmayı çok da sevmezler. Şimdi
Evet, kontrol başladı Navi.
Bu şekilde
Yavaş yavaş hamamı aldılar.
olacak ve tabanca roundunda yavaş yavaş A gelmeyi hedefliyor.
A bitirecekler. A ikiyiz tek muhtemelen.
Evet, A bitirecekler.
Plant'i engelleyecek ama utility var A'dakilerde yani. Belki Plant'i biraz geciktirebiliriz rotate gelirken. Şu an Sky kuşuyla long info aldık. Bir kişinin dönmesi lazım şu an.
Özellikle bir kill çıkartabilirse Elite'le
Dönüyor. Okey, tamam. Güzel.
Çok iyi, çok iyi.
birlikte ardından retake on
Hatta ikinci de dönecek sanki, niyetlendi.
Niyetlendi ama yakın duruyor. Dön dön dön.
Bomba bırakıyor. Oyuncularımızdan bazıları dumandan etkilenmiş olabilir.
Bir tane de kill gelse çok güzel olur.
Hemen lambaya bir hamle yaptı.
Aha. Abi flash'ı biz de mi yedik? YouTube mu gitti? Biz mi gittik? Yayın da gitmiş.
Ne oluyor oğlum?
Yayın duruyor mu?
Aa, ben Twitch'e geçtim.
Valorant Tur.
Almışız lan. Nice.
Let's go! <laughs> Oğlum bir tane daha. <laughs> Hızlı hızlı almışız. Ee, Valtur. Valorant Tur olması lazım.
I, I really don't mind this for Na'Vi.
<laughs> Süper. <laughs>
Arkadaşlar YouTube yayını gitti büyük ihtimal.
YouTube yani.
Direkt Riot'un YouTube yayını mı gitti? Tamam.
Evet.
No, bu ne ya?
Reklamlar abi.
Abi. E M A'yı mi açayım? Koparttık şu bonusu ya.
Bonus round. Ekstra damage.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aha.
Ah.
Ay daha güzel. Birazcık daha hasar yese güzel.
Güzel, iki tane seçimini aldık.
Okey. Pistolle ne oldu bilmiyoruz ama ellerine sağlık.
Forcing him into a position.
Bir şeyler olmuş.
<laughs>
He's clearly worried about being pressured moments after, so Zyppan has to just give up. And that was the early portion of this round for Na'Vi was, okay, I want to take some map control in util.
B üç yüz B bitirecekler.
Well, they're going to have to do it again, except half the time's gone.
Allah takılmadı da. Easy.
Aç, aç oğlum, aç oğlum, aç oğlum.
Açtığı an hızlanacaklar yalnız. Aç. üç. Oo.
Hadi oğlum.
Güzel aftershock. Çok iyi aftershock.
İyiyiz orada.
Oo, o, o neydi? Angel mı attı onu?
Evet.
<laughs> Okey, bonus.
Maybe he's the one who's actually going to be fragging.
Var mı bir tane?
Ya Gekko'nun E'si kim kıramadık. Ya o da çok zor bir kırış yani.
Kimse kırmıyor bu arada. <laughs> Genel olarak e-sporda kimse kırmıyor şu an.
Entirety of the off-season.
Ya kırması çok zor bu arada. Böyle girişler de çok zor yani.
Çok zor. Bir de kırsam bile atabiliyor ya. Direkt atıyor ya.
Evet. Yani bire, birebir de falan şey yapmak.
To leave this the last man standing.
Oy.
Çok iyi bir tane daha.
Still
Güzel, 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 güzel.
Let's go.
Olsun, güzel bonus, güzel bonus.
Evet, Angel dedem kendi inanmamış attığı vuruşa.
I think they were in a
Yayın sesi açıyorum.
Ve çok az.
made it through. I was worried with so many players there. That's where your weaker weapons, your pistols can really get that value. But
Tamam.
Şu an iyi olması lazım.
Şu an iyi olması lazım yayın.
Evet.
even avoiding ultimates along the way. Couldn't have went much better for them realistically, setting Na'Vi up for a
interesting for the side of B B L is potentially trying to get this ultimate
Açtım sesi.
Oha, agro.
online. The stun, it hasn't connected.
Yalnız.
It's been avoided
Nice.
Güzel trade. Oranı stun yemedi ya.
completely, but
Burada birebir var. Birebir var. Power.
it's not something I'd like to do. Still got that Chris Bain to gift in the advantage. A little bit of a risk taken by Na'Vi, and
Hadi oğlum, kritik round bak. dört v üç.
Evet, buradan dört bire gider alırsak.
well, he was actually the one with his ultimate online, so he actually
Bir tane.
O.
had something that easily could
Ya timing ya bu arada.
Tam cross'u oturdu Zyppan.
Evet.
out of the out of the running.
üç ve üç canlarımız var, onların da var.
They've ended up pretty neck and neck, but the map control is a real problem.
Ee, Zyppan ulti geliyor.
B B L blocked
Çok iyi.
Zyppan ulti geliyor.
Oh, they are able to delay that plant a little bit.
Helal, kurtmadık.
That allows for
Güzel hasar da var.
Yedi bir tane.
reinforcements.
Onu kurdurtmasak çok tatlı olurdu da.
Some damage done on the Zyppan. This is starting to look a, a little better than before.
Hızlı oynasak şurayı.
Geldi ultisi.
B B L have at least
Ay o bombayı
Seçileri nade duruyor.
got some control.
atmasın.
That nade, though, will it push them out? Kind of pushes them, splits them, but no real
Eyvah.
Aa, kötü flash attılar.
after effect for it. Zyppan flashed as he tries to use his ultimate, but
Aa! Kendi öldürdü. Yürü!
Nice.
iki ve bir smoke var. Tek flash var Artis'in. Güzel stun. Çok iyi stun.
the one versus two, the defuse
Güzel voley.
Geldi.
is in the corner. They suspect the same.
Aa, köşeye bak Melih.
Baksana şuraya Power'a.
Aldı aldı aldı.
Nice.
Nice. <laughs> Al illa kalp krizi. <laughs>
<laughs> Arnis.
Yalnız Molly öyle bir Molly ki yürüyecek yeri yokmuş. Çok garipmiş Molly.
have. Only first day of the season.
Oğlum nasıl bir round'tu bu?
Kill yourself and then
Güzel güzel, nasıl oldu önemli değil, sonucu önemli. <laughs>
one actually wasn't a bad play. B B L and the weaponry a little bit shaky.
Ee, üç vandallar sonraki yere çıkabiliyorlar.
Now bear in mind Shao's one off his ultimate as well. So there are a few things that could potentially pad the gap here.
Abi bu
Burada.
He's already challenged.
birebirlere dikkat. Birebir o. Ay.
Suygetsu basically just walks up. Anyone you see this from the Viper?
Aman bir birebir daha.
He's got his wall up. He's trying to be a little bit sneaky. That wasn't sneaky at all. That was brute force from Suygetsu. Well, the rest of B B L are going to be looking to try and
Kötü bir round bizim için.
Ee, yani ilerleyen roundlarda initiator'ların dağılımını biraz farklı yapabiliriz.
find their way back in. The fact is they haven't had to use any utility, and now another goes down just to a Molotov.
Şimdi o bizim
This is looking rough, and in fact, well, one
Tamam, ulti, Gekko ulti kullanmaları iyi oldu.
evet kullandığı daha iyi oldu.
by one by one, we're witnessing every single member of B B L fall.
Ya şöyle bizim info alabilen bir çarımız var.
See from you look at, you know, Shao on the way through and
Onun da artık flashları yenilenmediği için
Evet.
the have the orbital strike online.
böyle geniş geniş kullanamıyor round başı falan
There's just so many ways
Evet.
hani kullanırsa ya da o zaman round sonu kullanamıyor falan.
that they could fall back into the safety net in this round. I think B B L
O yüzden oyuncular biraz peek atarak info almaya çalışıyor.
O yüzden peek atmak zorunda kalıyoruz.
they lost that opening.
Yani bir bakmaya çalışıyor short'tan biri geliyor mu falan diye. O da işte bunlara yol açabilir. Onlara bir şey üretiriz.
He out so normally when you're going Sort of
Benim ses fazlaymış sanırım halen.
so that if someone swings you, two versus one, I guess you just went,
Bobby.
Biraz kısmaya çalıştım ama Jets.
I, I reckon I can take them on.
Elit'in Elit'in çok heyecanlı olduğu zaten çok belli oluyor ama çok da normal yani.
Is okay in terms of our league, in terms of individual skill.
Normal.
Ee, üç oyuncumuz Eco.
For a lot of reactive plays, utility-wise,
iki oyuncumuz da Rifle var.
in terms of seizing that site.
Bir Vandal, bir Phantom var.
Again,
Hero Rifle'lardan bir şey çıkması lazım. İşte artık çok daha fazla klasik görüyoruz Outlaw geldiğinden beri.
Evet. Okey. Hookah'yı alıp geri çıkıp A oynayacaklar bence.
once in this half, but B B L fairly happy to try and use the breach util to fight back for this position.
Mi acaba? Kill arıyor şu an Zyppan.
Move Zyppan out of the spot.
A'dan az önce bulduğu gibi buradan da arıyor.
We're gonna witness the same thing once again. Very patient, tempered attack so far from Na'Vi, just leaving nothing to doubt.
Ses olarak içimdesin şu anda.
And I, that's the thing. After the last round, B B L are
Tamam, daha iyi olmuş.
Kısılmış sanırım.
gonna have some worries in their head of going, okay, we've got to be wary of somebody just
Backside Molly herhalde.
Hmm, B oyunu.
walking straight out into a position and taking fights.
Bir de Gekko. Evet işte Gekko'nun da Molly iyi iş yapıyor bu konuda.
Güzel, üçüz burada.
Down, but that stun just being held, and bear in mind, there's still a Rolling Thunder.
İyi stun gelir mi? Çok geç attın.
İyi, fena değil.
Solid Molly keeps back the reinforcements.
Ama çıkamadı.
Breezy has a tough task
Ay.
Abi hangi?
Zyppan çıkana
on hand. Zyppan swinging around the blind side. And a shot through the smoke from Angel.
Uyuduk biraz, uyuduk biraz.
That was a
o da erken şey
Zyppan girdi.
wild spam
yapabilsek
Zyppan'la ilgilenen
that shut down the lead.
evet.
yoktu.
And so you're missing so much utility.
Vuramadık.
That was their Viper wall to potentially allow them back through and cut off these attackers.
Para'nın ultisi hazır. Sonraki round
Now, Na'Vi have their
O yüzden biraz
kullanabilir.
pick of post plants with an orbital strike.
geç dedim ya. O smoke geldiği gibi biz de içeri
There's no real worry.
Evet
There's
oynamalıydık bence.
evet evet.
only one rifle in hand. It's Kushner X who has to do all the
Ne diyorsun?
Güzel bir win.
heavy lifting. He's done well
Bir fight win daha hadi.
Bir can, bir can.
Careful.
Sugetsu's tag. They need to be careful indeed. A weapon to be retrieved for Pora, but the time too
O.
O ne am?
low with Kushner down.
Para'da ulti var. Şu an Ardiis kill almazsa iyi olur.
Starting to feel like it's especially with the orbital strike bank. You know this round is not going their way.
Ama Ardiis ölmeye gitti. Oy.
First in the one, but he could do a lot of damage.
O.
This is such a fabulous few shots from Paul.
Okey okey.
Again, the economy is very good.
Bu güzel.
In fact, every single member of Na'Vi goes down, so basically just two players.
Ekonomik hasar.
The thing is, that wasn't an investment. That was two saved profusely.
Ultisi orba geliyor. Brave'in ultisi orba geliyor. Onlarda K O, o K O birimleri var. İyi
It
It's good to see him.
ikili onlar için.
is good to see him on the E M E A stage, where he belongs.
Yeah.
Aynı üç iki dağılım bizden.
Hopefully he won't lose to Billy Billy.
Yine B geliyorlar. K O ultisi ne
I heard he doesn't even
Ya bu hookah'yı
zaman basacakları önemli.
have a team.
vereceğiz, yapacak bir şey yok.
Hopefully
Önemli
E ş-, evet.
<laughs> they get to the event to actually play them.
olan bu hookah'yı alırlarken skill harcamaları.
Şöyle bir şey var.
Well, that's it. And it starts here.
Ee, K O
B
O hızlı,
ultisini basacaklar
B L already
hızlı oyun.
ama Viper'ımız diğer side'de olduğu için yani perde açabilecek diyecektim.
showing them pound for pound they can take these fights.
Açtı perdeyi.
Round five, not so much, but other than that, they've been looking good.
Çünkü onun dışında hiç utility yok şu an burayı kurtaracak. Aşağı gördü.
Şunu vursanız çok iyi.
To the previous round was fantastic.
Nice.
Zyppan sniped down the sky.
Güzel. Dodge flash'a.
Quickly trades to follow through. Brave does well to drop Ardiis.
Tamam tamam çok iyi çok iyi çok iyi.
He can be recovered, but they got
Beraber beraber beraber.
Vur bunu.
clear all these defender bodies in the way.
Tamam, sakin. Helal.
Nice.
Rolling Thunder still cashed in on
Güzel.
Sakin. Bırak dilensin.
Bir can.
Bırak.
Helal oğlum.
down and out. thirty-five H P, a spam and a nade closes it for B B L. The lead stays.
Güzel silah roundu.
Çok iyi oldu bu round.
Ulti harcadılar.
Çok iyi.
Yeah, I actually really like the
Çok iyi. Yani iki ultimiz gelmek üzere, üç ulti hazır.
Viper's hit right away. No real chance for Navi to push through that.
Bu iki round yapabiliriz böyle gun roundlarda.
I mean, such a deep pit.
Ee, aynı zamanda vuran acı bu arada.
Navi is deciding to push up to keep the information.
<laughs> Melih top frag. <laughs> Ona
Melih
See
yedirmeni.
yapar.
Shao sitting outside of A should definitely cause the
Güzel güzel.
Şimdi ne yapacaklar?
alarm bells to start ringing that that pit might be pushed, but we can see that Navi have actually
Viper ulti var. A'yı
Yani şimdi şöyle de deneyebiliyorlar normalde.
spread out even further now after the pit's been down,
Viper ultisi olan
niye A'yı üçledik şu an
shifting their focus to
sayda
biz?
the B site, looking to seize some control along.
zorlayıp hani orada az kişi vardır diyebiliyorlar ama şu an
Angel should be able to get that flashback nice and easy, safely behind the wall.
B mi bitirecekler?
It's a free little bit of utility for him to confirm there's no one in the close corners, and he can focus his crosshair on the site.
Okey, yine üçledik burayı.
This is where there's a few players waiting, and most importantly, that wall.
A'da mecbur iki. Ona yapacak bir şey yok bizden.
That's just gonna keep them
Info.
Info.
way back. Oh, it's gone down. So they have a small gap, but they're not quite ready yet.
Aa, burada Breach ultisi falan var bu arada. Dümdüz girmeye çalışırlarsa yani
Spike's still making its way.
Evet.
Shao there with the smokes.
tam girişine güzel timingle ulti basmak lazım.
Most importantly, Shao with the Orbital Strike.
Direkt rahat olabilir.
Eyvah. O, o bomba çok iyi, o bomba.
Ha. Çok iyi bu arada.
Nice kill by Pora.
Aferin lan Melih.
Güzel kaçtı, ölmedi.
He stood inside of a molly
Atman lazım Smoke.
Bas ultiyi ya. Bas ultiyi ya.
Atman lazım, helal.
evading death, thirty-four H P.
Rotate'e zorlandı. otuz saniye yalnız
Just about be able to keep
Fena
şu an T P
himself alive for a future combat.
forcelandı Rotate şu anda.
atarlarsa show, shower'ımız yok ama atmıyorlar.
Looking for a flank right now, but with the Viper's Pit down, there's no need for B B L to go on flanks.
Döndürecekler mi?
They've got a
Gerçi Elit e, Snakebite'la
yirmi beş saniye.
pretty much on lock.
tutabilir belki. Bir
They've left bathroom
Bence
Snakebite'ı var çıkıp.
open. That's certainly gonna be a worry
koruyacaklar desem.
Bir daha deneyecekler bence de her türlü.
in the next couple seconds, but it doesn't look like Navi have any intention of going
Dene
Bombayı Gekko'ya verdi bu arada.
elsewhere.
evet deneyecekler, deneyecekler.
on saniye deniyorlar.
Sessiz. Bir yalnız biz doğruyuz, dördüz.
So time. Look how many people are on the site.
Doğru yerdeyiz. İlk kill.
Four sat here waiting.
Çok güzel kırdık da.
This looks like it should be impossible.
Kurdurtma ya. Şeye Bıcırık
Ee,
The spike is being planted.
niye kuruyor abi?
Little Bro
Tamam ölme.
tam kuramadı, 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 kuramadı.
but now they've completely run out of time.
Çok güzel oyun. Aferin.
Bu bu.
It is a solid hold once again. These facing off those B B L, and I, I wonder if it's now just gonna be that same sort of brute force pressure being thrown in.
Yemedik. Bir B'ye dönmüş gibi yaptılar. Dörtlük biz B'de. Öyle olunca trade'leşmek yetiyor.
Again, though, you, you have to start looking towards those finances.
Biz
Is weaponry.
This is sort of the classic
Bir şey yok, bir şey yok.
biz öndeyiz. Biz öndeyiz.
Aa, Angel'ı vurmuşuz.
Angel. He's playing what we've seen from most people as a support agent, and he's not playing it like that at all.
Onlar önde. Hayır. Abi onlar önde.
He is using
Nasıl mümkün olabilir
iki
it as a
bu?
saniye durdur.
quasi-duelist. I'm gonna pop flash for myself,
Oh, yeah.
elli altı, elli, üç saniye.
and I'm gonna go facing into these angles.
üç saniye durdursun burayı.
And I'll be honest, it's not been working amazingly well.
üç saniye.
No, it really has.
Dur iki x. Bekle bekle Melih.
I think at the moment, maybe it's just coming down to a couple missed shots, you know?
Biz öne geçelim.
Right there, you're not looking away, but a very tight angle to fire back on.
Tamam tamam biz öne geçtik kesin.
Tam öndeyiz.
A risk worth taking, but a reward not found, and now they look towards the side of A, where trade has been acquired.
Öndeyiz, elleme.
Brave, though, able to limit it.
Ne oluyor, ölüyoruz?
A little bit more space.
Çok öndeyiz amına.
Orbital Strike used, it's going to get them a plant. And that's about it. Quite a defensive turtling one.
Bu ne? iki birim.
And in fact, they're not even able to get plant down just yet. Buying more time now with an aftershock down to eighteen seconds.
Eee Viper saçlar.
Players are getting close.
Derde girdi şu an.
They could even start to spam pretty soon with Shao down.
Helal bre.
Oh, that spike's very close, but it is put down on the
Melih.
Aa!
ground. Just about. Damage through the pit is massive.
Canları yok.
Suygetsu on forty-nine, Ardiis on
Canları yok ama nice!
Çok iyi.
seventy-seven, and down goes the pit. Ardiis has to do it alone. It's only a one v two, though. A very winnable fight for this man. We've seen him do it many times in the past. The players he's up against, Pora and Reezy, they're hitting their shots.
Önden almak istiyor fight'ı.
They're looking for it and combining together. The stun didn't hit.
Oh!
The second shot didn't hit.
Çok iyi trade ya.
One on to Pora, but Reezy gets the clutch.
Melih gel bir.
Six to three.
Gel bir.
B B L now doubling up on the rounds of Na'Vi.
Gel bir. Gelsene bir, gel gel.
This is one hell of a start to Navi's map pick.
Definitely dynamic where a lot of the time we talk about the defensive side being that favored of the two, but I feel like there's been a lot of opportunities that Na'Vi's really capitalized on Eco have done
Abi round saniyesi var ya. Onu ya syncleyin ya da bura bir saniye geride olsun bura. Şu an bura çok geride, çok geride.
Ha.
really well to sort of pull back a lot of these retakes.
Round saniyesine bakarak
Efendim?
To almost take that control early.
Round'u kaybederlerse yine ekonomileri yok. Kutu operatörü gelmiş, önemli.
Try and find someone out also has the operator.
Ekonomileri yok, evet.
Raze ultisi var.
The rest of the team still going to stack up.
Melih'in ultisi üç orba geliyor.
They haven't really found anything.
Onlar da o Gekko ultisi var.
Bear in mind, they already spotted a couple of rounds ago with the Tiger.
Gekko Zyppan'ın da orba geliyor. Şu an biraz dertli. Bu round'u alırsak çok iyi olacak.
So Shao was lurking outside of this position, so he's very happy to just wait and hold on to this control.
Burada çok free bir kill olabilir.
And Shao looking like he might be about to walk straight into the trap.
Hadi oğlum.
Abi ben geriye düşmeyeyim.
You know, there's a good chance that Na'Vi decide to initiate. Well, obviously with the flash there, but having Thrash, if they spot you in an isolated corner, you are not getting out of there alive.
Çok güzel hamle.
You need to make sure. Oh, they just heard the flash being taken back, but it doesn't matter.
Şimdi bir için abi işte iyi yanı bu. Yani mesela bir
The shot
Tamam bekle, ellemesin
loser oraya
through, no
orayı.
çarpıyoruz.
Elleme orayı.
damage to Angel, though. He's able to survive. There'll be no further punishment.
So patient. And they are starting to wrap back around. Bear in mind, Elite at least still has himself a snake bite to delay.
Tam aynı şu an.
But
Ee,
Biz öne geçtik.
it's whether or not they face into this.
Kurt info aldı.
Bear in mind that Angel also has Thrash. This could be perfect.
Bir dakika.
I imagine it's going to get shot or almost
Nice.
Çok güzel çıktın
immediately, and it doesn't
Lan
helal kutu oğlum.
matter.
ne diyorsun?
Kushner is going to land it anyway. Instant T P, but out, and Elite's going to land the shot as well.
Yalnız arka gelmiş. Helal Elit. Brave darlıyor, Brave darlıyor.
Brave vur lan onu.
Vur onu.
Two of those ults have not gone his way so far.
Haydi oğlum. Ay.
Yapma.
But it comes to the showstopper, but Suygetsu is making sure that B B L struggle with site control.
üç ve üç halen.
Plant
Ya sen
Oo.
still not down.
pikle. İlk sen pikle. Solda açıktayken ilk o piklemesi lazımdı
seventeen seconds left, but it doesn't look like there's any further
Elit şimdi geliyor.
Brave'in ya.
contestation with Brave down.
Melih'in çözmesi lazım bir kill.
Smokes are out of the question. It's gonna cause problems. Pora, only one flash to play with. Breezy already burned on Piz, but Pora's put it to a two
Çok güzel.
Bir tane daha oğlum.
v two. A fantastic kill for this man. He can now buy them a little bit more space to cross over, and he spotted both players, but that information came with a very
Aa çok güzel. Öbürünü gördü. Şao vuruşlar ne kral ya.
Rizi neredeydi o sırada?
heavy cost. Price tag more than they were willing to pay, with Breezy now having to try a defuse under the nose of two players.
İkisinin yerine mi? Tek tek Aa, emin değil ama.
This just isn't looking good. Shao still has a molly, but a post plant is not needed. Not with time this low.
Kill.
Instead, they...
Oy!
Well, they almost wish they had that molly
<laughs> There was a moment.
Baba suyusu gerildi.
lineup, but it worked out. It's all okay in the end.
<laughs> Enti lan.
Çok
Suygetsu from this position,
Enti lan.
yakındı lan. Çok yakındı be.
he just doesn't let you down.
No.
Çevirdi yani bu arada ona yani.
Harbiden.
Döndü.
Consistent players so far in this game. It's a must that they do some damage.
Bizde para patladı. Elite Hero Rifle var. Son round çekeceğiz. Yani bir yedi beş en azından çok tatlı olur şu an.
Be looking for even more than just damage, but take a look at the minimap.
En kötü ihtimalle.
Just one player on the A site. Smokes are down, and there's a question on Kushner's mind. Should he be sticking around? Should he be running?
Kötü bir tane vursa ultiyi belki kullanabilir.
Or should he be popping that ultimate?
Aha.
And it looks like that decision is being made, and a player was spotted, but the shot lands on top of the box.
Aha. Oo. Aa, Suygetsu, Suygetsu Angel'ı öldürdü.
Ne oluyor lan? üçe üç, bir dakika.
Brave aldı. Can.
Second kill under their belt. This
Yine...
Bu ne bu team killer ne bugün?
time it wasn't Zyppan going down, it was Angel, but
Ay yedi çok iyi.
Aman dikkat dikkat.
look, it seems
Aman.
Oh!
recoverable somewhat.
Helal.
Just two
Oh.
Aa!
Ona da döndü kırk beş.
players left, damage across the board, though.
seksen!
B B L making it insanely Competitive. And with Shao just one hit to this it's now insanely
Aha bir v bir. Bir üç ultisi var.
Dönüyor dönüyor. Power'ı da dönüyor.
close. Rolling Thunder from Pora.
Okudu.
He's on his way to the B site. He knows that T P was
Ulti ulti.
C P'yi duydu. Bas ultiyi.
pulled in just moments ago.
Abi niye shift?
Does he sprint in? Once he hears he's planted, that ult might come into play.
Emin olamadı B fake atıyordur diye.
But no. The snake bite
Ah kurarken ulti atsa
El baba
keeping him out.
aldı eli
evet.
Good two, just sixty-five H P.
ya.
Can't afford to
Don't you dare.
Bir dakika okudu okudu
Don't you
lose too much.
okudu farkı.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
<laughs>
Ne diyorsun?
Respected them in so many rounds, but not this
Ulti cepte, ulti cepte, ulti cepte.
Kitap gibi okudu kitap.
It seems like those were the sort of two players you want to take that fight. You can understand confidence in the Rumble clutch.
İşte I G L.
But Suygetsu's like, I have a bit of both of my aim skills. Let me take that one v one. Let's know exactly where he is.
Ultimiz var.
I'm thinking the whole time, when is he going to use it?
Reis Brave'in ikisinin birine ulti gelme ihtimali var.
Where is he going to use it?
İkisi de iki orb.
Instead, he sits down, takes the headshot angle and goes, he's going to And rightfully so.
Son elde paraları yok. sekiz dört çok tatlı olur.
Suygetsu's had a good game so far, but not good enough to win out on that clutch to give Navi that extra lifeline. So to be six to five right now instead, they're guaranteed to be behind moving into the next round. The question is by how much? B B L search for an eighth round to close this out.
Ee, ölmeseler iyidir.
O Mbappe nereye gidiyor ya?
Seen that it's an A hit. They haven't got players that close by.
Yalnız backside'e agro oynuyorlar.
Elite might even fade back into the smoke with the
Tamam.
Çok iyi.
utility in play.
Tamam. Tamam. İyisin Elit.
Elit helal. Elit!
Elit. Elit on headshot.
Ölçüm.
Güzel güzel. Kuti kuti.
They're not he's coming around the back, taking every fight.
Farkında onu. Trade var. Tamam beraber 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 beraber. Nice. üç can.
Çok korktum.
<laughs>
Fraction of a health bar.
sekiz dört sekiz dört.
B B
Oğlum çok
Reis'i trade alır.
L round by some miracle.
korktum.
Oo.
Headshot attı bir de ya üç can. Son round'u çok önemli.
A bit more pressure on individuals of Navi, on their setups.
Pistol alırsak koparız hadi.
I am starting to get worried. I, again, though, with it being the opening match for Navi, I know I, this is kind of expected.
Kırdık o bıçağı sanki. Aynen kırdık.
We all know this can happen. But they can warm up moving into this second
Tamam.
İyi.
half. We'll see if they've got what it takes
Bomba da kırdık.
Alalım oraya.
to keep this game alive.
Beraber. Süper beraber alındı.
Çok iyi Kuti.
Kuti!
İyi
Suygetsu bayıldı.
Format doesn't really give you
entry.
beş ve dört.
much time to warm up, though.
beş ve dört Spike'ı iyi zamanda kurduk.
You, you, two matches, you're out.
Erken kurduk sayılır. Evet geri çekiliyoruz.
Two matches, you're in the playoffs, unless you're
Doğru karar.
Oha birebir aynı lan bura.
Fnatic, in which case either way.
Flash kurt var cepte daha. Flash kurt var.
It's already looking pretty bleak.
Tamam.
İyi stun. İyi stun.
Pistol round
Püskül.
Daha aftershock var.
in a good spot.
Yalnız
Plenty of utility to
Abi o
o canımız sıkmasın, onu bir hızlı düşürelim.
try and deal with this.
şu bıcırığı vurun abi.
Wingman going to try and get anything, but uh, he's not surviving that one.
Yaralamasın dostum. Güzel. Güzel flash. Çıktık.
And now getting anyone off the
Vurduk.
Helal.
Helal.
spike is going to be imperative.
Sakin.
Running out of time to do anything, and now it's left all onto Ardiis.
Güzel. iki ve bir. bir ve bir.
He's back on the
Bilmiyor sanırım.
Süre,
plant, but he's got to figure out
Biliyor mu?
süre, süre.
where Brave is.
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Knows it now, but the time is ticking.
Ha!
The time is gone. He needs this kill immediately, and it is not
Ha! Bir can yine. Süre yok, süre yok, süre yok.
Çözemedi.
another round.
Let's go.
Brave will seal it. B B L, they're running away with this game.
Abi ne oldu? Duvarlar falan bugün.
<laughs>
Şimdiden. üç orb kaldı. Bir vursa bir ölse bir orb kalıyor.
Scrapping the content ideas for later today.
Pistoller ikide iki. Nazar değmesin.
Maşallah hocam. Vallahi.
Don't make him cry already.
Yani dipnot düşelim de.
It's his first day back.
Götünü cimcikle.
They don't go easy.
Oha, Let's go B B L sesi
<laughs> Not on Marcus at least.
Nor do, nor do B B L.
de E M A'dan geliyor yalnız. <laughs> Ben onu
What we've seen
Harbiden ha.
düşündüm bir.
<laughs> Eme'den Let's go B B L.
so far. They've been playing one hell of a game, and this is the squad that we were hoping to see last year. Uh, you know, I, I think for B B L, not making it to international events and whatever, that, that aside, it's it's about being competitive on the server, and I feel like they fell flat
Yeah.
Güzel.
in a, a number of games last year. If they can keep up this kind of performance, they've got something special.
Well, the, well, that's the thing. This was the, the proper rebuild. This is where the fan favorites, unfortunately, had to go.
Güzel sözler edildi hakkımızda. Caster tarafından.
And the ones, the players that make things competitive have joined the roster. An afterplant that leaves very little to be desired.
Çok gerildim. Niye böyle oldu? Kill gelmedi ya, ona gerildim.
Yani kurduk ama.
Dizzy going through.
Ama helal.
Players blind, but they just don't have the weaponry to compete at this stage.
Helal. Trade olduğu sürece her şey okeyiz.
Slaughtered by everything that's on the board, at least
Aman. Yine çok.
Buna dikkat ya.
getting a few kills along the way.
Tamam.
Gel abi gel.
But Elite will be there to close it. I believe the extra rifle will be saved.
Çok iyi.
All that's really but realistically, you see the challenge coming through from B from putting the pressure on super early on in this round, just looking to almost surround this area and just keep that
Beş. Biraz düşürsek hedef olarak güzel olabilir. Plant alsak güzel olabilir. Şah'ın ulti gelse ve Brand kullansa, şu an geldi. Brand harcasa güzel olabilir. Çünkü üç şerifiz zaten. Hatta üç şerif değiliz. iki şerif bir frenziyiz.
Ha, yani yalandan alsak çok güzel olur ya.
control. Now behind, at least for now, just placing smokes and not
Yani alsak maç bitiyor. <laughs> O da olur yani.
Evet.
allowing any real positioning.
Hani bu checkmarklarda birkaçını checkmarklasak da olur ama yani.
But after the early show over on that A site,
Ya şu an momentumu
Plant, hasar. Ulti.
start making their way back.
yakalamışken hiç olmazsa dediğin gibi biraz damage versek. Ne bileyim Shao
Evet.
That's the thing, when you find that control, you don't spot anybody, the Dizzy doesn't get anything.
ultisini kullansa. Çok güzel olur.
That's why you start rotating
Ya
Kamera mı
this way as well.
bunlardan ikisi olsa iyi.
takılıyor? Ha kamera. Ona yapacak bir şey yok.
Playing into this in the late round,
Şu an onu da
Kamera oluyor, evet.
look at that rotation already.
halledemeyiz maalesef.
You, you can see it on the side of Angel.
Tamam bizim... Bir şey söyleyeyim, bu arada A'yı dörtlediler.
He's going back towards that A site. In fact,
Free plant.
Yeah.
Niye beş yiyorlar?
it looks like Shao's going to join him.
A'yı beşlemeye gittiler. Tamam, o adam salacak orayı.
So finally that execution begins, but the fact is there's nobody here anymore.
Free plant. Plant'i çeke attım şu an.
This is so nice, you know, and it came off a little bit of utility from B B L, putting up the Viper
Yeri tek bırakacaklar ya. Komple. Çok skill harcadı.
Yalnız çok saldıkları için kill de çok çıkarabiliriz.
wall, Elite used all of his top.
Yani round da alabiliriz tabi.
But the window that they opened has
Şu an iyi bence bu
Şu
allowed the
arada.
an çok iyi oldu, evet, Yoga.
whole team through.
İşimize geldi.
Now the
Arkadan iki geliyor.
Ultiyi de muhtemelen kullanmak durumunda.
Bura çok kritik. Bura çok kritik yap oyunu.
Buraya bak bakabilirler ama yine de vurabilir Melih.
you might not expect. They've just taken the site, remember.
Bak bak bak. Nice!
Yalandan çek.
Yalandan çek. <laughs>
One of the rifle on the floor. They weren't going together either, remember. We didn't just see Zyppan
Güzel güzel. Yalandan çektiler onlar yapıyor.
İyi iyi, yalandan çek atın oğlum.
earlier on. Ardiis was by his side, but having split up, no
Bizim geçen seneki hastalık.
Beraber beraber beraber.
too long. A flash close for Angel, but this player's closer than he expected.
Allah. Tamam, hasar var, hasar var.
Ya.
Okey okey okey.
Luckily, Brave is dropped. Na'Vi still alive in this round, still breathing with an orbital
Şah kullandı ultiyi. Süre
Bir dakika, süreye
strike.
çok akmıyor abi.
oynayın. Süreye
Süre çok
Only followed
oynayın.
akıyor. Onu vur oğlum.
Viper utility.
Hadi oğlum.
Post plants now get a little bit easier.
Yapma be.
Ay.
Are left with just Poor. They know where he is.
Melih var mı? Da kankuş ya.
He's already
Abi gek
Kankuş, kankuş.
got a kill, and the sprays
bıcırık bir de üstten çözüyor.
Yukarıdan evet.
so easy to fire.
Tam tam.
Tipiniz.
Well handled by They were really looking to scrap for B Long.
Ulti aldık. Plan.
They've seen no one there, so the rotates begin.
Oo. Güzel. Vuramadı.
İyi vuramadı iyi.
Not on time. B B L were a little quicker than expected. They're already breaching into the site
Şimdi buraya bir
Abi.
just as Ardiis gets here.
bir expand lazım. Yani
Acil
And it's too
burada
ambulans.
late to recon uh,
sıkışırız.
Tamam.
reclaim control over Lamps.
Aynen, backside'e bir hamle lazım.
Now they've got another angle to fight from.
Mantıklı. İhsan.
This makes it much more difficult for Na'Vi to support each other.
Stun güzel. Aman.
They don't need it.
Sugetsu.
Suygetsu's going off on site. A quick double and a real chance for Na'Vi now as they can just
Bu ne oğlum?
Uh-oh.
Ne oluyor oğlum?
slow it down, pop their utility, and make it so uncomfortable for B B L, forcing them into individual
Allah. Her yer yanıyor.
Vur onu, nice.
Helal.
duels that they are not winning. At least
Winnable, winnable.
üç ve iki.
Elite has stepped up to the plate.
B'de bekliyor biri. T P atmayalım.
Three more hostiles to eliminate.
Kur kur, direkt kur, direkt kur.
Tamam, bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi, bu daha iyi.
He's actually going to
Ee, ulti durumu var mı?
Just needing to get that plant down.
Yalnız Elite'i bu kadar agresif ileride beklemeyebilir aslında.
They've been struggling to do that for the past minute. But eventually, they found it. Finally, Shao can make his rotation after waiting patiently for a player to head through the T P.
Şu an Shao bekleyecekler mecbur. Zyppan altmış altı.
Hadi oğlum.
Ya Crossfire kurabiliriz aslında var ya.
Ardiis hoping to find someone with a pre-fire, but that clock's starting to tick.
İlk peek'i vurdu.
They need to get a move on.
Yapma be.
Ay.
Just can't quite land the shot, and now Elite with everything left to do. He's been great so far, but this would have to be the best of
Ent ent.
Enti.
the bunch. It is gonna be another round
Kuti vursaydı bir, belki Elit ikiye bir alabilir değil mi?
Bir vursa Elit de öbür taraftan peekleyip bir vurur diye tam.
for Na'Vi.
Ekofi.
Yo üç hatta. Yani üç tane garanti ulti var.
Evet.
Ultileri stackleyip bir anda kullanıp bir anda garanti almaya çalışabiliriz.
Bu arada bence çok mantıklı. Lambaya geçtik bu arada. Eli almak istiyor direkt bizim takım.
If it doesn't go well, they're in a lot of trouble.
Bizim çocuklar.
But they're four behind. They've got rifles. They have some ultis.
Ya Lamba'yı düşünüyor da çok da dikkatliler.
Düşünüyorlar, düşünüyorlar da.
Bak evet düşünüyor da bir
Based on what we saw yesterday,
orada kimseyi göremeyecek flash peek'ten.
teams were just destroying on these kind of buys.
Tamam.
Kuti'nin late oynaması iyi olabilir.
Kuti late oynuyor.
Aynen.
This is where they get very, very dangerous. But it's the recovery that can come in.
Burayı bir darladılar ya.
Güzel, iyi skill harcattılar. Harcattık.
Gekko ultisi mi attı? Evet, Gekko ultisi atmış. Aha!
Ne?
Helal. Helal! Bir an elit vurmuş vurdu sandım Kuti.
Evet evet.
Dönüp. Yalnız üç ve üç Spike ee, dışarıda burada.
üç ve üç ve Spike çok kötü yerde.
Ulti teklemedik sonraki round için. Öyle bir durum var.
Güzel, Brim dönüyor. Yok, dönmüyor. Heaven'a geç.
Burayı almak lazım.
Whatsoever. But you're basically gonna have to push into the rifles, and I don't really see how they're gonna be able to.
Al lan eli çocuk.
Ay, N T.
Elit fokus değil. Olsun hadi.
İki, iki ulti aldık da biz de ulti attık.
Be some information to dig up how this A hold is being played.
İyi ultilerimiz var. Melih'in iki orb ultisi geliyor.
We'll see. They definitely still want to challenge for it.
Onlara Zyppan ultisi tehlikeli şu an.
Breezy.
Ah!
Zyppan burada bir tek yesen mesela.
Oh, Zyppan's having a
Ah!
You can tell he's been practicing his Raze utility.
nightmare today.
That's that's what I love about it.
Oo, oo.
Nice shot by Zyppan. He might not have the util down.
Çok iyi oynadılar. Niye öyle oldu?
Hey, there's a showstopper with a kill. And it wasn't himself. That's a good one.
Flash, Nate arkada yanıcı kaçamıyoruz.
Time's the charm, that's what they say.
They got there in the end. It's one of the weakest ults in the game. Don't worry about it. Nice flash by Angel and a kill to follow up. Okay, Na'Vi certainly have the reins now
Brave artık lanet etti şu Gekko E'sine.
Hep bana geliyor.
with B B L falling to pieces. Pora and Elite left to pick those up.
<coughs>
And what a <laughs>
Çok iyi flash.
Defansları daha iyi belli şu an.
task that is. Great flash coming out of Ardiis from the site.
Ama snowball olması izin vermememiz lazım.
It popped, it pushed him back.
Ya, koruyabilirsek güzel olur. Paramız yok çünkü.
And really, it, I, I don't know what the plan.
Evet evet.
There is no correct call.
Burası ev ya.
Roll the D twenty and see where you're going.
Evet, Kick erişim engelini gördüm arkadaşlar. Ama bence e, açılır diye düşünüyorum.
The odds be ever in their favor as they decide to go to spawn.
Çünkü ya Twitch'te de aynı kategori var. Kasino kategorisi.
<laughs> Vardı bir anda yok oldu.
Twitch kaldırmış galiba.
I love my D twenty here.
Aynen.
I really thought someone was going to steal it, but I was very happy when they didn't.
Artık yok. E, Kick de kaldırınca büyük ihtimal açılır diye düşünüyorum. Eğer açılmazsa
See if they can steal these
Just, just to, just to check, that's just a twenty-sided die.
e, şeyle alakalı bir sorun olabilir.
Yes. Right?
Kick'in sahibi e, Stake ya.
You call it a D twenty.
custom Lord of the Rings one.
Evet.
Onunla alakalı bir sorun olabilir.
Oh, okay. Magic set. Oh, yeah, no, that's really cool.
Ama bence açılır.
Thank you. Uh, everyone always says that. Looks like they she loves it.
Lauren said that as well, didn't
Might be able to take this weapon out of Elite's hands, but I don't know if they're going to quite suspect him to be that far down.
Oğlum asıl makara
Six seconds left. Angel On his way.
Twitch abonelik fiyatları ya.
Could be the weapon taken, and indeed it is. Now Pora wants to
Yani müthiş bir haber Twitch abonelik fiyatları haberi ki bence
Oh no.
Oh, great stun! They're all in an alley, but they're
iyisin Power, iyisin oğlum.
Güzel güzel.
surrounding him.
Yani save'leyemedik ama.
Damage, but that's not really the name of the
Yeah.
Ee, Power'ın ultisi geldi sanırım.
game now with Navi's economy.
Dead is going to be post-plant.
on saniye oldu.
Ay hepsi yer, hepsi yer, hepsi yer.
on bir, on iki.
Post-plant utility available.
Bas oğlum. Çok güzel.
Pora just almost waiting. He's going to use it immediately.
Çok iyi, çok iyi. Alayı yedi.
Bear in mind, weaponry-wise, he doesn't have anything to really deal off this.
En arka yemedi galiba.
Time.
İyi delay.
The whole thing is on the time.
Geldi oğlum, adam geldi, adam geldi Power'a.
Spike yarıyı, yarıyı geçti.
Down as much as possible. He's one hundred percent dead, not even realizing that they've wrapped round behind him. Now, you see that orbital strike go through. Another few seconds burnt off that clock, but they
Molly?
Ee, şu an ne var?
still have more to do.
Nasıl şey yapacağız?
Pora is
Line up var mı?
Engelleyeceğiz.
Elte, elte, line up, line up, line up var.
just going to get himself onto the spike.
Ha, yarıyı alamadı sanırım.
He's going to go down.
Güzel. Yarıyı alamadı.
Almış, almış ama line up var. Aldık, aldık roundu, aldık.
Into half. That's the only saving grace.
Bitti süre. Yok
Yarıyı aldı.
There's a small
süre, yok süre, yok süre, yok süre.
It's too late.
opportunity, but they have to get somebody on it
Var mı?
Oğlum çözer.
right.
Çözemedi, nice.
Happening. They're going to
Çok iyi oyun. Çok güzel round oynandı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Adım adım bir üç ulti sadece zaman
round from B B L.
Yani büyük ihtimal
için. Flashlar zaman için.
That was so good.
aynen öyle.
The molly didn't actually fully
Round'u başından belliydi seri
Evet, evet, evet,
go either.
oynayacağımız yani.
evet.
It was half on the spike.
Power'ın öyle skill'leri
Sonra üç line up, birim
That could have been a
spamlemesi
ultisi.
disaster if someone just stuck it on.
müthişti, müthiş.
Is there potential T P? I mean, they're going to just burst out long. Yeah, they are.
beş long. Hookah kontrol almadık.
It, yeah, this is a huge area.
Hookah oynamıyorlar.
They, they
Çok iyi. Aa!
Daha çok iyi entry.
Suygetsu ne yapıyor? Güzel.
luckily, when you have a breach entry frag like Pora, I guess it doesn't matter too much.
Böyle. Tamam, evet, retake alacak.
Winning the aim duel again versus Suygetsu.
Viper ultiniz var, Viper ultiniz var. C T kaparız Viper ultisiyle.
Tamam, retake, retake'e bıraktılar büyük ihtimalle.
And they are going to get this site now for free. A quick T P through with the
iki T P
Hookah geldi, çabuk
majority of players
duyduğu için.
geldi Hookah.
spotted.
Tam güzel smoke.
Smoke off into Hookah and a little bit of a lurk being left behind
Tamam, side'a ulti. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
from Angel, but now use that
Her şey çok iyi şu an.
Kaza kurşunu yemeyelim.
final ult of the collection to get themselves into a spot.
Beraber play geliyor oraya. Evet, geldi beraber play.
Oh, plus!
Tamam, çok iyi.
In time.
Beraber böyle.
Nice try by Ardiis. I think there's nothing else he really could have done there.
Aa, güzel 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 güzel.
It's rolling.
Kutu kutu farkında.
Could be something to report home about, but it's the, the problem is right here and now.
Yalnız flash'ı kötü atma olur. Eko ultisi.
Thrash goes in, okay,
Ay balık gördü.
Biri korumaya geldi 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 korumaya.
this player knows
Aa! Nice.
in. A player sees, but the rest of the team ready to fight.
Çok iyi işte, takım bu ya, takım.
on iki on iki onların haritası.
Takım oyunu
Onların
Save
amına koyayım.
haritası.
your weapon and hope you can win four rounds in a row. Otherwise, B B L will go into their half with a match point of their own. This is least for B B L. Like we said, they won that miracle round.
Allah Allah ya.
They won a round where they five B, get the opening trade, and Viper's Pit down. Can perfectly bait the jump out of Hookah. Again, we need to see that normal round.
Brave'in ultisi geliyor.
Or, hey, just, just one more random. Save up those ults. Do whatever you want.
Ercan, şu Aykut'u Allah aşkına round içinde bir susturun abi ya.
Four chances to close this out. They've made their decisions.
Çok iyi trade. Brave'in ultisi geldi.
The decision is to move towards A, taking down one on the way in.
Şahi evet.
It's Zyppan, a big player for the side of Na'Vi.
Ee, arka gelmiş. Alo.
Quite quickly, Angel's trying to get on their back, cause them problems, and make them push further forward into the defensive setup in play from Shao.
Aa, sıkışacağız. Hamle lazım, hamle lazım, hamle lazım, hamle lazım.
He's got some support up top.
Reis çok sıkışıyor.
Ardiis lined with a flash to go through the smoke, but not really able to get much done.
Nereye?
Çok iyi.
Helal Kuti.
Strike online for Brave. Post down goes Angel.
Helal!
It's Shao and Suygetsu to do it all.
Hadi.
Viper's Pit.
dört ve iki.
Maybe if they can get close enough, they can find something, but he's stuck up in heaven and he's being watched on the way out.
Birim ulti cepte, birim ulti cepte, birim ulti cepte.
They want to take these fights. The second that they get contact on Reezy, the swing will come
Ay
Tamam, orada
through.
oraya.
kontaz. Bait var.
And I don't see a way that this goes towards Na'Vi.
Süre akıyor.
The time already ticking so still his orbital strike.
Nice oğlum!
It might not be used.
Tam birim ulti falan var.
It certainly won't be needed.
elli can.
That time ticking away.
As Suygetsu blitzes it.
Nice!
Another for E M E A's kickoff as B B
<laughs> Nasıl yani?
Güzel. Güzel.
L start.
Güzel.